Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydu. Karakalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydu. Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydu. Karakalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydu. Özbekistan, Türkmenistan diye kurmuşlar. Özbekistan, Türkmenistan diye kurmuşlar. Ana yurdum Türkistan'ı bölüp koymuşlar. Ana yurdum Türkistan'ı bölüp koyganlar. Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydu. Karakalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydu.
Simgesi olan Nevruz ateşinin yakılması için Üniversitemiz Rektör Vekili Profesör Doktor Sayın Recep Kılık ile Kayseri Barosu Başkanı Sayın Ali Bekarlar'ı davet ediyorum.
Hocam karşıya geçer misin? Başkanım.
Davulcu!
Karşıdan. Hocam, beyefendi.
Üniversitemiz Halk Oyunları ekibi, Halk Oyunları uzmanı Fahri Temizer yönetiminde Nevruz Bayramı şenlikleri münasebetiyle Gaziantep yöresinden iki tane oyun e, sergileyeceklerdir. Kendilerini davet ediyorum.
Abi sen de benim önüme giriyorsun.
Bir araya Devrim!
Efendim s- e, bu yemekleri kimler yaptı? Siz mi yaptınız efendim?
Bütün Kazaklar yani. Bütün Kazaklar yaptı birlikte.
Bütün Kazaklar yaptı. Peki e, bu yemekleri bize kısaca bir tanıtır mısınız?
Tabii tanıtım bizim milli yemeklerimiz oluyor çoğunlukta. Mesela şu mantı yemeğimiz bizim.
Hangisi mantı?
Tadına bakın isterseniz.
Valla bizim mantıya benziyor mu?
Yani içi etli oldu.
Türk mantısına benziyor. Efendim?
Biraz büyüğü oluyor, benziyor tabii.
Biraz benziyor, büyüğü oluyor.
Ya yapılışı biraz farklı oluyor. Biraz buharda pişiriliyor işte.
Evet.
Ee, çok farklı yani suyun içinde kaynatılmıyor kesinlikle.
Peki mantının içine ne koydunuz?
İçinde e, et, kıyma yani.
Kıyma var.
Kıyma, soğan, e, ondan sonra e, işte e, şeyler, m, biber, tuz, kabak öyle. Sonra üzeri hazırlanıyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi havuçlu, soğanlı, yağda kavruluyor. Üzerine hazırlıyor, üzerine konuyor.
Evet.
Öyle birlikte yeniyor.
Sizin isminiz neydi ben?
Aliya, Aliya.
Aliya.
Evet.
Evet. Sizin isminiz neydi efendim?
Nazgül. Nazgül.
Naz. Nazgül. Nazgül. Peki bu yemek nedir efendim?
Bu tatlı oluyor.
Tatlı.
Evet, tatlı oluyor. Şu küçük e, hamurda hamur hazırlanıyor. Ee, evet, hamurdan yapıyor.
Hamurdan yaptınız. Aradakiler üzüm koydunuz.
Üzerine de üzüm, kuru üzüm karıştırıyor ve e, balla karıştırıyor. İçine ceviz de katılıyor.
Peki bunun adı nedir?
Onun adı çak çak.
Çakçak. Gayet güzel. Peki bu nedir?
O bizim hamur yemeklerimizin, hamur işlerinden bağırsak ismi.
Bağırsak.
E, Bağırsak, evet.
Bağırsak. Bizde de var bunlar, aynen bizde de var değil mi?
Bu da işte hamur yapılıyor, evet.
Burada da yapıyorlar. Evet.
Onu da yağda kavruluyor. Yağda kavrularak yapılmış bu. Öyle. Öbürsü de patlıcan yemeği.
Bu patlıcan yemeği.
Evet.
Aa, çok güzel.
Tadına bakabilirsiniz.
Çok güzel. Evet. Başka çeşit olarak neler var efendim?
Başka böreklerimiz var. Şunlar da börek çeşitleri.
Börek, şöyle geçebilir miyiz? Bu nedir?
O da işte börek çeşitlerinden, o da içinde cevizli, hamurlu, e, fırında yapılıyor.
Bu e, hangi vakitler yeniyor bu börek çeşidi? Akşam oturmalarında falan mı?
Yani herhangi vakti sabah kahvaltılarda da olabilir, akşam dediğiniz gibi oturmalarda da olabilir. <laughs> Yani yemekten dışında ye- yenilebilir yani.
Peki teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Efendim Azeri türküleri dinlerken isterseniz Azeri yemeklerini de konuşalım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Buyurun. Ben Melahat Kelenterli.
Meral.
Melahat Kelenterli.
Evet.
Rus Edebiyatı Teorisi doçent doktoru.
Oh ne güzel efendim, ne güzel, ne güzel.
Bakü'denim.
Çok güzel. Efendim biz duyduk ki bu e, yemeklerde sizin e, çok büyük bir katkınız varmış, öyle dediler.
Biz yaptık zaten.
Efendim e, biliyorsunuz Türk dünyasında bir de yemek kültüründe çok büyük benzerlikler var. E, biz tabii bu böyle şeyleri gördüğümüz zaman çok heyecanlanıyoruz bu tür benzerlikleri.
Evet. Ben Türk bayanına bayılırım. Türk bayanının ellerinde on parmak, yüz marifet var.
Evet. Değil mi? <laughs>
Türk bayanının yaptığı bütün el işleri harikadır. Biz de onlara biraz benzemeye çalışırız. <laughs>
Efendim e, neler yaptık bugün? Neler var burada?
Tatlılardır.
Bunlar hep tatlı çeşidi, öyle mi efendim?
Evet, şeker bura bu.
Şekerpare.
Evet, şeker bura.
Şeker bura. Bizde pare deniyor.
Evet. He, şekerpare de değiller.
Evet. Şekerpare.
Yani içinde ceviz unu, ondan sonra baharatlar, ceviz, fındık, badem olabilir.
Hı hı.
Bir şeker tozu.
Hı hı.
Hamuru çok iyi hamur, yağlı, sütlü, yumurtalı hamur. Ondan sonra böyle yaparız. Bunu kenar küçük bezeler yapıp içini doldurup kenarlarını böyle büzüp bezeriz. Sonra makasla, hususi bir makas var, onunla süslüyoruz. Bu baklava, ceviz baklavası.
Baklava, cevizli baklava.
<coughs> Bademli de var. Ondan sonra fıstıklı baklava da var.
Evet.
Bundan fazla fazla çeşitli tatlılarımız var.
Evet.
Her defa yapırık, bu defa yetiremedik. Bu yetti türde kuru yemişti, bayram yemişi derik.
Bir bayram yemişi diyorsunuz buna.
Evet.
Evet.
<coughs> Tatlısı, kurusu, güzeli.
Evet.
Bu yayla çorbası gibi doğal bir şeydi. Fazla yedikten sonra bundan bir bardak içersen sen sanki bir şey yememişsin.
Allah Allah.
Evet.
Allah Allah Allah.
Bu pilavdır, Azeri pilavı.
Pilav, pilavdır bu.
Görürsünüz, pilav böyle birer birer denaden olmalı.
Peki böyle oldu da.
Bu safran, üstündeki safran.
Hı hı. Safrandır.
Ondan sonra pilavın üstüne kavurma, kestaneli olur.
Kavur.
Bu şu anda kestane bulunmadı. Kayısı, erik, et, soğan, kızarmış soğan. Ondan sonra yüzden fazla pilavın böyle harcı olur bizde.
Evet.
Çeşitli çeşitli. Ondan sonra bu semeni her zaman atçılıkla, ilxıçılıkla, hayvandarlıkla meşgul olan Türk kökenli, Oğuz kökeninden gelen şeydir ki, Ot, yeşillik ne kadar bol olursa hayvanlarımız bol olur.
Evet.
Bir de ki kıştan çıkan tohumların iyi ve kötü olduğunu bilmek için denemedir bu.
Evet.
Eğer semeni iyi gelirse demeli tohum normal, sağlamdır. Bereketimiz olacak, ekmeğimiz olacak.
Ne kadar güzel efendim.
Bu çok qədimdən gelen çok güzel geleneklerimiz.
<laughs>
Yumurtalar da tavukların misal için renkli elvan yumurta görerlerse heveslenirler sanki, fazla yumurtlayarlar böyle.
Çok güzel, çok güzel. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Buyurun.
Çok çok sağ olun.
Büyük memnuniyetle evimize gelin, misafirimiz olun.
İnşallah. Yalnız ben şu anda şu anda zaten çok fena bir duruma geldim. O yüzden <laughs> bu kadar yemeğin arasında <laughs> biraz sonra tatmak lazım.
Ne için? Ay yedirim sizi ya.
Yemek mümkün değil.
Mütlak mütlak.
Çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. Çok sağ olun.
Her yıl
Türkmenistan değil mi?
Evet.
Türkmenistan'ın e, reyonundayız. E, yemekler birbirine benziyor. Burada bir etli pilavımız var. Bu herhalde Türk dünyasında ortak değil mi?
Değerli misafirlerimiz, bin dokuz yüz
Her yerde etli pilav.
E, pilav e, normalde Çin'den geldiğini e, düşünüyorlar da fakat bunun en güzel örneği bizdedir, yani Türk dünyasındadır.
doksan dokuz yılı içerisinde kutladığımız Nevruz Bayramı ile ilgili üniversitemiz Türk Cumhuriyetleri Kültür ve Kaynaşma Kulübü bir
Hı hı.
Ortak bir özelliğimiz, e, ortak bir yemeğimiz hemen hemen Türkiye Cumhuriyetlerinin hepsinde en güzel çeşitleri e, görülür bunların.
makale yarışması düzenlemişti. Bu makale yarışmasının konusu Bakü Ceyhan Petrol Boru Hattı'nın Türk dünyası açısından önemiydi.
Evet.
E,
Bu konuda
Şeyde evet.
buna katılan şeyler mesela et, e, soğan, havuç ve
üniversitemiz öğrencilerinin yapmış oldukları, hazırlamış oldukları makaleler e, hazır, e, jürimiz tarafından değerlendirildi.
e, usta bir beceri istiyor.
Şimdi bu yarışmada dereceye giren öğrenci arkadaşlarımızı teker
Evet, evet. E, Türkiye'nin her tarafında da var biliyorsunuz.
Türkiye'nin her tarafında daha değişik çeşitlerde
Evet.
ardından ismi okunan arkadaşlarımızı buraya davet
değişik varyantları görülmektedir.
Evet.
ediyorum.
Bu bizim bir ortak yemeğimiz olmuş artık.
Kendilerinin ödüllerini vereceğiz.
Evet.
E, bu ayrıca e, bunun kendine has tabakları vardır.
Ödüllerimiz birinciye elli milyon lira, ikinciye kırk milyon lira, üçüncüye otuz milyon lira, üç tane de onar milyonluk mansiyon ödülümüz var.
E, ağaç tabakları, eskiden atalarımız öyle yermiş ve elle yenir bu. E, kamerayı tutarsanız bak şöyle alınır, e, şu parmakla yenir bu.
Ben mansiyondan başlamak istiyorum.
Bunun özelliği yani
Evet.
Birinci mansiyon,
elle yenir.
Evet.
E, bak şöyle
İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme dördüncü sınıf öğrencisi Sayın Arif
şöyle yenir.
Afiyet olsun.
Sami Köse.
<laughs>
Arif Sami buraya
Dur. Ben mikrofonu tutmak zorunda olduğum için evet. Daha sonra deneyeceğim. Peki isim neydi? Ben isminizi öğrenmedim.
Bey Murat Recepov.
Bey Murat Recepov.
e, ismi
Evet.
Evet, sizin isminiz nedir?
okunup da burada olmayan arkadaşlarımız bilahare
Nazar Tahirov.
Nazar Tahiroğlu.
bize
Sizinki?
Anna Murat Meredov.
müracaat ettikleri takdirde ödüllerini biz kendilerine vereceğiz.
Anna Murat
Bu öğrenci kardeşlerimizin
Meredov.
Meredoğlu. Yani oğullar oğlu oluyor değil mi?
sınavları olabilir, başka herhangi bir işi olabilir.
Oğlu oluyor, bizim oğlu oluyor.
Burada bulunmayabilirler.
Evet, burada tatlılarınız var.
Diğer bir mansiyonu kazanan öğrencimiz Mühendislik
Bunu biraz önce öğrendik. Bu neydi? Ee, şeker. Ne?
Şekerpare.
Fakültesi
Şekerpareydi bu.
Evet.
Bu baklava.
Moğolistan'dan gelen bir
Şu da bir tatlıydı değil mi?
Bu şekşeki, bu da Orta Asya'da genellikle yapılan e, bir tatlı çeşidi.
Hanabek Halamhan.
Şekşeki mi diyorsunuz?
Şekşeki, evet.
Şekşeki.
Düğünlerde yapılır.
Şu tatlı değil mi bu tatlı çeşidi?
Evet, tatlı çeşidi.
Evet. Şu neydi?
E, bu pişme deriz biz buna.
Pişme.
Evet.
Pişme pişirilmiş yani.
Bu da, evet, pişme manasında.
Bu hamur yine hamur işi.
Evet.
Şu,
Bu da yine genellikle e, Orta Asya'da görülen yemek
Kanabek Kalan Han'ın ödülünü vermek
şu.
türleri, e, tatlı türlerinden.
üzere Üniversitemiz Fen Edebiyat Fakültesi Tarih
Şu nedir? Şu yuvarlak olanlar.
Buna biz köke diyoruz.
Bölümü Başkanı Profesör Doktor Sayın
Ne diyoruz?
Köke.
Köke.
Abdülkadir Duvar'ı davet ediyorum.
Evet. Bu da yeni tat, tatlı çeşidi oluyor.
Köke diyoruz, evet. Evet. Ne güzel efendim, ne güzel.
Orası da gördüğünüz gibi pişmenin daha değişik Pişmenin değişiği. Şekilleri.
Pişmenin çeşitleri.
Evet.
Peki efendim, ellerinize sağlık. Ne güzel olmuş. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ayrıca Nevruzunuz kutlu olsun.
Peki sizinki de.
Sağ olun, hadi görüşmek üzere.
Dördüncü sınıf öğrencisi Alican Başatov.
Ustacığım, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben personel yemekhanesi Salim Aslan.
Alican'ın ödülü
Efendim e, siz de Nevruz'a Türk yemekleriyle katılmışsınız. Bugün neler yaptınız efendim bize Türk yemekleri olarak?
Bugün Türk yemekleri olarak fasulye, taze fasulyeden olan pilav, cacık, e,
Harika.
Alican Başatov'un ödülünü vermek üzere Üniversitemiz Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Başkanı Doçent Doktor Sayın Metin
şekerpare, kalbura bastı. Bu çeşitlerle şekerpare, kalbura bastı. Ayrıca tatlılar da bunlarla ilave ettik.
Evet.
Karaöz'ü davet ediyorum.
Peki ben şey soracağım ustacığım, bu e, siz Türk dünyasının yemeklerini de gördünüz. Orada pişti, siz birlikte piştiniz.
Evet.
Ortak bir kültür var değil mi? Yani şaşılacak şeyler var.
Şimdi ortak olarak kültür, evet, şimdi ortak olarak şöyle kültür herkesin e, görenek adeti olduğu için herkesin kendi yöresine göre ayrı bir şeyler vardır. Yemek çeşitleri var tabii.
Çeşitlenme var ama öz, öz de,
Yarışmamızda ikinciliği kazanan öğrencimiz
Öz, öz hep aynıdır.
öz de hep aynıdır.
Aynıdır ama çeşit olarak aynıdır. Ayrı olur işte.
Azeri, Azerbaycan'dan gelmiş, Azeri Türklerinden
Baklavaları yine değişik yerlerde de gördük.
Evet, aynı değişik olarak. Herkes mesela herkesin kendi yöresine, kendi tatları, kendi yemekleri,
yüksek lisans öğrencisi Sayın Faris Farzali.
Mesela pilava biz domates, biber koymuşuz
kendi değişiklikleri olur.
Faris Farzali'nin
da o havuç koymuş mesela gibi.
Evet, havuç, havuç olur veya ki ona benzer soğanı, soğanlı olarak yaparlar.
Faris
Hı hı.
Etli ve soğanlı.
Farzali'nin ödülünü vermek üzere Kayseri Barosu Başkanı Sayın
Biz küçük kuşbaşı doğruyoruz. Onlar biraz daha büyük. Büyük doğruyorlar
Büyük doğruyorlar.
Avukat Ali
Büyük doğruyorlar.
aynı şekilde.
Boykan'ı davet ediyorum.
O şekilde olur bunlar da.
Peki, teşekkür ediyorum.
İşte.
Çok sağ olun. Sizin de Nevruzunuz kutlu olsun.